Evet, e, sevgili Erzurum halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki Erzurum'a gelmişiz. Ben özellikle e, e, farklı bölgelere giden komisyonun çok önemli bir iş yaptığını söylüyorum. Çünkü bölgeler arası farklı durumlar var, farklı şikayetler var. Mesela buralarda biraz daha farklı e, boyutta e, durumlar, şikayetler olduğunu gözlemliyorum. Mesela engellilere yönelik bir rehber, e, kitapçık, iletişimin e, sıkıntısının altını çizdi arkadaşlarımız. Bu önemli. E, biraz daha burada bu konunun eksikliği hissediliyor. Mesela e, Kürtçe konuşan vatandaşımız çok ve onlar engelli e, olmakla birlikte bir de dille ilgili sorun yaşaması hasebiyle yine bir artı bir sorun daha yaşıyor. Bunun da altını çizmek gerekiyor. E, yine erişilebilirlik anlamında e, bazı sorunlar dikkat çekiyor. Tabii e, çetin kış şartları bu bölgenin e, kaderi e, ama bunu aşmak için daha fazla belki bir şey yapmak gerekiyor. Yani biraz e, pozitif ayrımcılık konusunda bir gayret e, üretmek gerekiyor. Belki komisyonun tavsiyeleri olabilir. E, raporlar konusunda sıkıntılar var. Bu birçok farklı yerde de altı çiziliyor raporlarla ilgili sıkıntılar. E, bir hekim olarak şunu söyleyeyim. Ben de yani üzüntüyle dinledim. Farklı hastaneler, farklı iller arasında e, raporla ilgili bir e, farklı durumlar var. E, bir standart sağlanması gerekiyor. Hekimden mi kaynaklanıyor, kurullardan mı? E, bu, bu konuda bir standardın altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Komisyon bu konuda bir çalışma yapsa iyi olur. Yine emeklilerin e, durumu sıkıntılı. E, bu konuda e, yoğun bir şekilde altını çizdiler. Haklılar bu konuda e, işin doğrusu. E, yine e, son olarak da şunu söylemek isterim. E, evet, çetin kış şartları var. Biz de gelebilir miyiz, gelemez miyiz hesabı yaptık. Ama iyi ki Erzurum'a gelmişiz. İyi ki Erzurumluları dinlemişiz. İyi ki e, iki çocuğum da engelli, e, onu muayene ettirmekte zorluk yaşıyorum diyen velileri dinlemişiz. E, artıyı da eksiği de görmüşüz. E, Erzurumluları dinlemek önemliydi. Hepinize teşekkür ederiz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.